Yer aldığı projelerdeki başarısıyla sık sık adından söz ettiren güzel oyuncu Nilsu Berfin Aktaş imaj değiştirdi. Güzel oyuncunun yeni imajı sevenlerinden tam not aldı. Kuzey Yıldızı İlk Aşk, Kalp Yarası, Gelsin Hayat Bildiği gibi, Yaz Şarkısı ve Korkma Ben Yanındayım gibi birçok başarılı projede rol alan güzel oyuncu Nilsu Berfin Aktaş, şimdilerde Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisinde Ayşe karakterine hayat veriyor. Performansıyla alkış toplayan Aktaş, yeni imajıyla da dikkat çekti. Yoğun bir iş temposu bulunan genç oyuncu, kısa sürede on kilo verdi. Katıldığı bir etkinlikte kilo verme sürecinden bahseden oyuncu, kilolar koşuşturmaktan çalışmaktan gitti. Sadece salata yiyerek istediğim kiloya indim. Tam on kilo verdim. Çok da iyi oldu. Şu an çok mutluyum, dedi. Nilsu Berfin, bir dönem Blok üç adıyla tanınan rapçi Hakan Aydın ile aşk yaşamış ve şaşırtan aşkıyla gündeme gelmişti. İkili daha sonra aniden ayrıldı. Paylaştığı bir videoda eski sevgilisi Nilsu Berfin Aktaş'ı hedef aldığı iddia edilen rapçi konuyla ilgili şunları söyledi. Birlikte olduğum hiçbir insanın arkasından konuşmam. Sizin bildiğiniz tek bir kişi var, o da Nilsu. Ben de onun arkasından konuşmam. Özel hayatı ve projeleriyle sık sık gündeme gelen güzel oyuncu son olarak yeni imajıyla dikkatleri üzerine çekti.